Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama dönemi bugün başlıyor. İki buçuk aylık aranın ardından yeni dönem Başkan Erdoğan'ın konuşmasıyla başlayacak. Ankara'ya gidiyoruz tekrar. A Haber Ankara temsilcisi Murat Akgün Ankara'da yanında kıymetli konuklarıyla birlikte bizi bekliyor. Sözü hemen kendilerine bırakalım.
Evet, teşekkür ediyorum. Meclis bahçesinden yayınlarımız devam ediyor. Bu kez konuğumuz Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç. Efendim hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Murat Bey.
Teşekkür ederim. Bugün malum bir açılış töreni söz konusu ve genellikle bütün partilerin katıldığı bir oturum. Önce Meclis Başkanı konuşur, ardından da Cumhurbaşkanı konuşur. Fakat bu sefer C H P katılmama kararı aldı ve bildiğim kadarıyla bir değişiklik yoksa akşam resepsiyona da katılmayacaklar.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Öncelikle yasama yılının açılışının hayırlı olmasını diliyorum. Milletvekillerimiz e, yaz boyunca milletimizle beraberdiler. E, yaz dönemini iyi değerlendirdiler ve e, milletten aldıkları enerji ve onların taleplerini dinleyerek Ankara'ya geldiler ve bugün bir Ekim itibariyle yeni yasama yılı başlıyor. Başarılı bir çalışma yılı olsun. E, yoğun bir çalışan meclisimiz var. E, bu yasama yılında da yoğun bir çalışma onları bekliyor. Çünkü milletimizin bizlerden beklediği, e, gecikmemesini istediğimiz bu takım yasal düzenlemeler de var ve bunlar hassasiyetle ele alınacak. Burası milli iradenin tecelligahı. Burada alınan kararlar ve burada alınan kanunlar çerçevesinde yürütme ve yargı görevini yapar. Bu kararlar, bu kanunlar doğrultusunda işler yürür. E, devletin e, üç sütunu vardır. Yasama, yürütme, yargı. E, bu üç sütun da çok önemlidir. E, yasamayı Türkiye Büyük Millet Meclisi temsil eder. Yürütmeyi Cumhurbaşkanı kabinesiyle birlikte, kurumlarıyla beraber temsil eder. E, yargı da bağımsız ve tarafsız bir şekilde görevini yapar. E, demokrasi budur, kuvvetler ayrılığıdır. E, birbirini denetler, uyumlu bir şekilde çalışarak millete hizmet eder. Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Kurtuluş Savaşı'nı idare eden bir meclistir bizim meclisimiz. Gazi Meclis'tir. on beş Temmuz gecesinde de darbecilere karşı mücadele etmiştir. E, Kurtuluş Savaşı'nı idare edip ardından devlet kuran bir meclistir. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimiz ilan edildi ama meclisimiz bin dokuz yüz yirmide ilan edildi. Dolayısıyla devletimizi kuran meclistir. Millet adına görev yapar. Dolayısıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yasama yılının başında adeta e, bir milletvekillerimizin yeni bir başlangıç yaptığı, adeta bir e, bayram havasında geçirilecek bir günde meclise katılmaması milli iradeye saygısızlıktır. Milletvekillerine saygısızlıktır. Burada e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği siyaset doğru siyaset değildir. E, Cumhuriyet Halk Partisi evet e, Atatürk'ün kurduğu bir partidir ama bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu parti değildir. Uygulamalarıyla bunu görüyoruz. Çünkü e, Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk tarafından kurulduğunda içinde e, idama mahkum edilen sonrasında Adnan Menderes'te Celal Bayar da vardı. Herkes vardı. Ama sonrasında maalesef özellikle bugün itibariyle baktığımızda milletin değerlerine e, uzak kalmaya çalışan, e, milletin e, değerleriyle barışık olmayan bir siyaset izleyen ve özellikle e, yeni sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de tam anlamıyla idrak edemeyen bir e, yapıyı görüyoruz. E, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik e, sürekli e, eleştirinin de ötesine geçen e, hakaretler, karalama siyaseti maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri ve siyasetçileri tarafından sürdürülüyor. E, yasamayı da millet belirler, kanunları yapar, yürütmeyi de millet belirler, Cumhurbaşkanını seçer bu sistemde. Yargı da bağımsız ve tarafsız bir şekilde yasamanın e, aldığı kanunlar çerçevesinde yürütmeyi denetler. Bu, bu demokrasinin e, gereğidir.
Bu noktada şu geride.
Dolayısıyla e, burada hem parlamentoya gelmeyerek meclise karşı bir saygısızlık, hem de Cumhurbaşkanı, yürütmenin başı, milletimiz tarafından seçilen e, ve e, meclisin anayasa gereği olarak ilk gün e, açış konuşmasını e, yapmak e, anayasada ifade edilen bir e, husus, anayasanın gereği. E, tüm bunları göz ardı ederek tamamen e, bir takım siyasi politik düşüncelerle biz meclise gelmeyeceğiz, meclisi protesto edeceğiz. Bu milletimiz tarafından tasvip edilecek bir durum değildir. E, parlamento, meclis her şeyin konuşulacağı yerdir ve konuşuluyor. E, burada herkes düşüncelerini ifade edecektir. Eleştiriler de olacaktır ve o eleştirilerden yola çıkarak e, burada bir takım kararlar da alınacaktır. Dolayısıyla iktidarıyla, muhalefetiyle e, meclisin, özellikle milli iradenin tecelligahı olan bu çatı altında muhalefet kendi görevini yapacak, iktidar E, artık e, tabii birinci parti, ikinci parti şeklinde yeni sistemde e, görevlerini yapacaktır. Dolayısıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle izlediği politika, yargıya yönelik eleştiriler, yine yasamaya yönelik işte bugünkü tavrı, Cumhurbaşkanımıza ve yürütmeye yönelik karalama siyaseti milletimiz tarafından görülüyor ve yeri ve zamanı geldiğinde de millet e, geçmişte olduğu gibi yine e, buna cevabını verecektir.
Sayın Bakan, açılış konuşmanızda e, yasal düzenlemelerden bahsettiniz. Bu sizi birebir ilgilendiren konulardan bir tanesi. Aslında genele baktığımız zaman terörsüz Türkiye hepimizi ilgilendiriyor.
Evet.
Ve bu çerçevede bir takım yasal düzenlemelerden bahsediliyor. Mesela Türk Ceza Kanunu, Terörle Mücadele Kanunu, İnfaz Yasası'nda düzenlemeler yapılması gerekiyor. Bütün bunlar ne zaman gündeme gelecek, gelmesi için ne gerekiyor? Bunu çok kısaca bir özetlerseniz lütfen.
Şimdi Murat Bey, tabii terörsüz Türkiye, Türkiye için çok önemli, hayati bir konu. Yani yüzyılın projesi diyoruz. kırk bir yıldan bu yana bu ülkenin kalkınmasını, gelişmesini engelleyen, trilyonlarca maddi kayba e, uğratan e, ve e, binlerce insanımızın, askerimizin, polisimizin şehit olmasına neden olan, manevi kayıplara neden olan e, bir beladan kurtulmak hepimizin temennisi, milletimizin büyük bir beklentisi. E, tabii son bir yıldır terörsüz Türkiye hedefiyle önemli çalışmalar yapılıyor, önemli adımlar atılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen yıl e, Ahlat'ta e, yaptığı konuşmada iç cephe vurgusu, birlik beraberliğimizi güçlendirelim vurgusuyla başlayan ve Sayın e, Devlet Bahçeli'nin grup konuşmasındaki çağrısıyla devam eden ve İmralı'dan yapılan terör örgütünün feshinin açık, açıklanması ve e, terör örgütünün silahları yakmasıyla belli bir noktaya gelen ve mecliste de e, bu konuda e, bir komisyon kurularak bu komisyonun da yaz boyunca yapmış olduğu çalışmalarla bugünlere kadar geldik. Tabii bu sürece kolay gelinmedi. Bu sürece son bir yılda e, yapılan çalışmalara zemin hazırlayan geçmişte kırk bir yıllık terörle mücadelesi var ülkemizin ve yirmi üç yıldan bu yana da teröre zemin hazırlayan unsurların ortadan kaldırması var. Ee, AK Parti iktidara gelir gelmez iki bin ikide ilk iş olarak olağanüstü hali kaldırmakla başladı. Ve sonrasında yine iki bin beş yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın Diyarbakır konuşması tarihi bir konuşmaydı. Ve sonrasında demokratikleşme adımları sadece Kürt vatandaşlarımızın için değil, bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan bütün vatandaşlarımız için temel hak ve özgürlükleri güçlendiren önemli adımlar attık. Ayrımcılığı ortadan kaldırdık. seksen bir vilayetimize eşit hizmet götürdük. Hakkari'ye, Yüksekova'ya da havalimanı yapıldı. Zonguldak'ın Çaycuma'sına da yapıldı. E, Sinop'a da üniversite yapıldı, Şırnak'a da yapıldı. Hiçbir ayrım yapmadan barajlarıyla, üniversiteleriyle, şehir hastaneleriyle, hızlı trenleriyle seksen bir vilayetimizi eserlerle donattık. Eser siyaseti izledik.
Peki yasal düzenlemeler ne zaman gelecek?
Burada, burada Bir taraftan fiziki kalkınmada ayrımcılık yapmadık, bir diğer taraftan temel hak ve özgürlükleri güçlendirdik. İşte Kürtçenin yasak olduğu bir dönemi yaşadı bu ülke. Kürtçe devlet televizyonu, Kürtçe enstitüler, ana dilde savunma hakkı, e, siyasetçiler kendi diliyle kendi bölgesinde seçmenlerine hitap edemiyordu. Bunların hepsi aşıldı. Ve dolayısıyla teröre zemin hazırlayan unsurlar ve güvenlik güçlerimizin terörle kararlı mücadelesi sayesinde bugün terörsüz Türkiye'yi artık konuşur hale geldik. Ve terör örgütü kendini feshetti. Fesih sonrası tabii yapılabilecekler var. Bu konuda özellikle devletimizin, başta Milli İstihbarat Teşkilatımız, ilgili bakanlıklarımız e, tam bir koordinasyon içerisinde bu süreci yürütüyor. Ve bugünlere kadar da çok şükür kazasız bir şekilde bugünlere geldik. Tabii bu süreç içerisinde süreci baltalamaya yönelik, e, süreci sekteye uğratmaya yönelik hem içte hem dışta Türkiye'nin huzura kavuşmasını istemeyen şer şebekeleri var. Bunlara fırsat vermemek lazım. Özellikle e, bu sürecin akamete uğraması noktasında gayret e, gösterenlere fırsat vermemek lazım. Yapılabilecekleri bugüne kadar kurumlarımız yapmanın gayreti içerisinde oldu. İdari uygulamalarla çözülebilecek hususlar, yasal düzenlemelerle ilgili işte geçtiğimiz yasama yılında e, onuncu yargı paketinde bazı düzenlemeler yapıldı. İnfaz kanunu ile ilgili konutta infaz, özel infaz usulleri, e, yine terör örgütü üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç işleyenlerle ilgili Anayasa Mahkemesi kararı doğrultusunda yapılan düzenlemeler oldu. Bundan sonra da tabii ki meclisimiz e, takdir milletvekillerimizin şu anda e, terörsüz Türkiye ile ilgili Milli Dayanışma, e, Kardeşlik ve Demokratikleşme Komisyonu e, bütün partilerin katılımıyla e, bir e, kaç parti hariç e, genel bir konsensus var ve yaz boyunca da görüşmeler yaptılar. Geniş kesimleri dinlediler. Şehit ailelerimizden İnsan Hakları Derneklerine varıncaya kadar e, geniş bir e, platformda konular mecliste tartışılıyor. Ve bu tartışmalar ışığında bir takım tavsiye kararları da ortaya çıkacaktır. Bu tavsiye kararları doğrultusunda yasal düzenleme gerektiren hususlar olursa elbette ki meclisimiz bu konuda adımları atabilecektir. Adalet Bakanlığı olarak biz e, teknik destek noktasında her zaman e, kanun taslaklarında meclisimize katkı vermeye, özellikle hukuki ve cezai alanlarda e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bizim Mevzuat Genel Müdürlüğümüz bu noktada e, engin bir tecrübeye sahip ve milletvekillerimize teknik destek anlamında e, gayretlerimiz var. Şimdi gündemde on birinci yargı paketi var.
Doğrudur.
E, on birinci yargı paketinde özellikle toplumsal huzur ve E, barışı bozmaya yönelik e, suçların e, önlenmesi bakımından hem soruşturma hem kovuşturma açısından e, yapılabilecek düzenlemeler var. E, yine bilişim suçlarının özellikle vatandaşları mağdur eden e, sanal bahis gibi, sanal kumar gibi hususların önlenmesine yönelik, e, mobil hatlarla dolandırıcılık, bilişim yoluyla dolandırıcılığın önlenmesine yönelik önemli e, taslaklarımız var. Bunları meclis grubumuza arz ettik. E, yine e, hukuk yargılamalarında e, onu da on birinci yargı paketi olarak değerlendirebiliriz. E, ceza e, hukukunu ilgilendiren on birinci yargı paketinin hemen ardından da on ikinci yargı paketi hukuk yargılamalarının etkinliğini e, artırmaya ve yargının hızlandırılmasına yönelik önemli düzenlemeler olacak. Burada avukatlarımızdan, hakim savcılarımızdan, vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda özellikle yargıdaki gecikmeyi önleyecek birçok tedbir var. Yani bugüne kadar yargı reformları strateji belgesinde planlı bir çalışma yürütüldü geçmiş yasama dönemlerinde de. E, dördüncü yargı reform strateji belgesi de e, bu sene başında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanmıştı. O doğrultuda onuncu yargı paketi yasallaşmıştı. Şimdi on bir, on iki, sonra on üçüncü yargı paketinde aile hukuku ile ilgili olacak. Tebligat kanunu yargıda gecikmeyi e, önlemek için önemli maddeler içeriyor.
Sözünüzü şurada,
Tüm bunlar, tüm bunlar hem e, yargının daha etkin olması, vatandaşlarımızın adalet hizmetlerinden memnuniyetini sağlamak, hem de e, meclisimizin alacağı kararlar doğrultusunda terörsüz Türkiye'yi daha kalıcı hale getirmek, e, yeniden terörün hortlamaması için alınması gereken tedbirler e, bakımından yapılabilecekleri inşallah bu yasama yılında süratle hayata geçireceğiz.
siz bütün bunları sayarken, yargı paketlerini sayarken aklıma gelen en önemli unsurlardan bir tanesi şu oldu Sayın Bakan. Çocukların suça sürüklenmesi.
Evet.
Ee, geçtiğimiz günlerde İzmir'de e, on sekiz yaşından küçük bir e, genç diyeyim, üç polisimizi şehit etti.
Maalesef. Bugün cenazesi var.
Bir tarafta evet e, ve Allah rahmet eylesin ve e, mafya çocukları kullanıyor.
Allah rahmet eylesin.
Bu suça itilen çocuklarla ilgili düzenleme konusunda hangi noktadayız? Yeni yasa döneminde neler yapılabilir? Çok kısaca rica ediyorum.
Bununla ilgili çalışmamızı tamamladık. E, suça sürüklenen çocuklar konusu e, çok önemli bir konu. Çocukların hem suç mağduru çocukların korunması hem de çocukların suça sürüklenmesinin önlenmesi, çocuklar suça sürüklendiğinde, suç işlediğinde de caydırıcı ve onları ıslah edici tedbirlerin alınması çok önemli. Ee, yani aslında çocuk suçlu yoktur. Çocuğu suça sürükleyen nedenler suçludur. Aslında ailenin, E, toplumun, devletin alması gereken tedbirler vardır ve bu anlamda da bugüne kadar alınan tedbirlere ilaveten neler yapılabilir? Bu çalışmayı yaptık. Akademisyenlerle çalışmalar yaptık. Uygulayıcılarla, hakim savcılarımızla, çocuk mahkemesi hakimleriyle ve toplumdan gelen eleştiriler doğrultusunda bir taslak hazırladık ve meclis grubumuza e, bu taslağı arz ettik. Onlar çalışacaklar üzerinde. Milletvekillerimiz bunu değerlendirecekler ve bir teklife dönüşecek. Bizim ceza mevzuatımızda, ceza kanunumuzun otuz birinci maddesinde çocukların nasıl yargılanacağı açıklanmış. E, üç gruba ayrılıyor çocuklar. E, sıfır on iki yaş arası çocuklar suç işlediğinde onların ceza sorumluluğu yok. Bütün dünya ülkelerinde de genelde işte on üç on dört yaş altı ceza sorumluluğu yok. Bizde on iki yaş altı ceza sorumluluğu yok. Onlara, çocuklara özgü tedbirler, eğitim vesaire uygulanıyor. on iki ile on beş arası çocuk suç işlediğinde cezası yetişkinlere göre yarısı veriliyor. on beş ile on sekiz arası çocuk suç işlediğinde yetişkinlere göre bir bölü üçü, üçte biri cezası indirilerek veriliyor. Eğer müebbet hapis cezasını gerektiren, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını gerektiren suçları işlemişse de çocuk ömür boyu hapiste kalmıyor. Süreli hapis cezası verilerek onlara özgü tedbirler uygulanıyor. Tabi burada özellikle sorun teşkil eden on beş on sekiz yaş grubu ile ilgili bir çalışma yapmamız gerekti. İşte İstanbul'daki e, Minguzzi cinayeti, yine e, İzmir'deki e, maalesef üç polisimizin şehit olduğu, bugün de e, üçüncü polisimiz e, şehit oldu, e, cenazesi var. Allah'tan rahmet diliyorum şehitlerimize, mekanları cennet olsun. Bu tür tatsız olayların olmaması bakımından özellikle e, on beş on sekiz yaş grubundaki çocukların e, Türk Ceza Kanunu'ndaki cezalandırma sisteminde bir çalışma yapmamız gerekti. Burada, burada, burada dünya ülkesi, dünya ülkeleri mukayeseli hukuktaki incelemelerimizi de yaptık.
Ceza üst limitleri arttırılıyor mu?
Değişik uygulamalar var ama bize özgü bir model geliştirdik. Bu modeli milletvekillerimizin takdirlerine arz ettik. Özellikle on beş on sekiz yaş grubu ile ilgili e, ağırlaş, kasten öldürme suçlarında ve e, kasten yaralama suçlarında e, cezaların alt sınırları ve üst sınırları var. Üst sınırlarında tabii belli bir artırım düşünülebilir ama cezaların artırılması tek başına çözüm olmaz. E, çünkü çocuk o ceza miktarını düşünerek suç işlemiyor. Dolayısıyla e, caydırılık, caydırıcılık açısından belli suçlar bakımından ve suçun işleniş şekli ve e, defalarca suç işleyip işlememesi, tekerrür durumu e, ve burada özellikle kastın yoğunluğu, tüm bunlar dikkate alınarak hakime belli noktalarda takdir yetkisi verilebilir. Yani indirim noktasında takdir yetkisinin her dosya bakımından hakim uygulamalı. Ve bu anlamda biz önerilerimizi e, meclis grubumuza ilettik. Meclis grubumuz üzerinde çalışmayı yapacak. Son şeklini verdikten sonra e, teklif e, grup başkan vekillerimiz ya da grup başkanımız tarafından kamuoyuyla paylaşılacak.
Sayın Bakan, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Murat Bey. Sağ olun. İyi yayınlar.